Büyük bir iş yerinde çalışanlar teker teker öldürülüyorlarmış. Yıllardır işlenen bu cinayetleri çözmek için araştırmalar yapan polisler bir türlü katilin kim olduğuyla ilgili ipucu bulamamaktaymış. Bir gün bu iş yerinde bir cinayet daha işlenmiş ve polis bir kez daha gizemli iş yerinin yolunu tutmuş. Ofise girdiğinde yerde müdür Hasan'ın cesedini gören polis memuru o sırada ofiste olan 3 kişiyi sorgulamaya karar vermiş. İlk şüpheli Selin, cinayetin işlendiği sırada kahve yaptığını, ikinci şüpheli Taner yazı yazdığını, son şüpheli Ekrem ise molada olduğunu söylemiştir. İfadeleri aldıktan sonra polis memuru etrafta ipucu aramaya başlamış ve yerde gizemli bir kağıt bulmuştur. Bu kağıdın üzerinde gökyüzü parlak ve uzay yazmaktaymış. Bu ipucunu bulan polis 3 şüpheliye baktıktan sonra katilin kim olduğunu hemen anlamış. Peki katil bu 3 şüpheliden hangisidir? Katil 3. şüpheli olan Ekrem'dir. Eğer ki Ekrem'in tişörtündeki yıldıza bakarsanız bu yıldızın notların üzerine yazılan kelimelerle uyumlu olduğunu görebilirsiniz. Yılbaşı partisi için Ceren ve arkadaşları yılbaşı günü bara gitmişler. Tüm gece eğlenen arkadaşlar saat 2'ye gelince bardaki tüm içkiler tükenmiş ve Ceren'in arkadaşları başka bir yere gitmeye karar vermişler. Fakat Ceren sadece kahve içtiği için gece 2'den sonra aynı barda kalmaya karar vermiş. Ertesi gün olduğunda polisler Ceren'in cesedini barda bulmuşlar ve o geceki 3 şüpheliyi sorgulamaya karar vermişler. İlk şüpheli Özlem, gece Ceren'le kahve içtiklerini ve sonra onu bir daha görmediğini, Kemal, olayın gerçekleştiği sırada bira siparişi verdiğini, son şüpheli Müge ise o sırada tuvalette olduğunu söylemiştir. Bu ifadeleri dinleyen polis cinayetin kim tarafından işlendiğini hemen bulmuştur. Peki cinayeti kim işlemiştir? Cinayeti işleyen kişi Kemal'dir. Çünkü sizlere sorunun başında gece 2'den sonra barda içki kalmadığını söylemiştik. Fakat Kemal ifadesinde bira siparişi verdiğini söylemişti. Bu yalanı yakalayan polis Kemal'i tutuklamıştır. Kötü kalpli bir cadı tarafından kaçırıldın ve bir zindana kapatıldın. Zindanın içerisinde birbirine tıpatıp benzeyen iki tane iksir var. Bu iksirlerden bir tanesi yaşayan her şeyi öldürebilecek bir zehir. Diğeri ise insana sonsuz güç veren bir iksir. Eğer ki doğru iksiri seçersen zindandan kaçabileceksin. Peki doğru iksiri seçmek için nasıl bir yol izlersin?
Yapman gereken şey zindanda yaşayan fare ya da diğer küçük böceklerden yakalayıp bu iki iksirlerden birinin içerisine atmaktır. Bu sayede hangi iksirin zehirli olduğunu anlayabilirsin. Bir adama hem saatin kaç olduğunu hem de ismini sormuşlar. Bu adam iki soruya da tek bir kelimeyle yanıt vermiş. Adamın söylediği bu kelime nedir? Cevap durmuştur. Adamın ismi Durmuş'tur. Aynı zamanda saatin kaç olduğunu da sordukları için kol saati de durmuş, yani çalışmıyor olduğunu söylemiştir. Lezzetli çileklerin yer aldığı bu resmin içerisinde diğerlerinden farklı bir çilek yer almakta. Peki ama bu farklı çilek nerede bulunmakta? Diğerlerinden farklı olan çilek en üstten ikinci sırada bulunmaktaydı. Yaz aylarının vazgeçilmez meyvesi olan karpuz dilimlerinin yer aldığı bu resimde diğerlerinden farklı bir karpuz dilimi var. Senden bu resimde farklı olan karpuz dilimini göstermeni istiyoruz. Diğerlerinden farklı olan karpuz dilimi en alttan ikinci sırada. Sevimli kedi görsellerinin yer aldığı bu resimde farklı olan kediyi bulman için süren başladı. Diğerlerinden farklı olan kedi en üst sırada yer almakta. Peki sen farklı olan kediyi bulabilmiş miydin? Yapbozlarla aran nasıl? Eğer yapboz bulmacalarını seviyorsan bu soru tam da sana göre. Ekranda yer alan küçük çocuk fotoğrafında bir parça kaybolmuş. Peki bu parça seçeneklerden hangisidir? Resimde kayıp olan parça üçüncü parçada doğru olarak verilmişti. Sırada bir puzzle bulmacası daha var. Bakalım bu resimde eksik olan yere getirilmesi gereken parçayı bulabilecek misin? Süren başladı.
Eksik olan parça üçüncü parçada doğru olarak verilmiştir. Sırada zorlu bir yapboz bulmacası daha bulunmakta. Bakalım boş olan kısma hangi parçanın getirilmesi gerektiğini sana verdiğimiz sürede bulabilecek misin? Boş kısma getirilmesi gereken yapboz parçası birinci parça olmalı. Optik illüzyona sahip olan bu resim senin gözlerini yoracak. Bakalım resimde verilen sayıların arasından eksik sayıyı bulabilecek misin? Resimdeki eksik sayı 10'dur. Sırada optik illüzyona sahip başka bir resim var. Senden bu resmin içerisinde yer alması gereken sayıyı bulmanı istiyoruz. Süren başladı. Resmin içerisinde yer alması gereken sayı 6 olmalı. Gözlerini yormaya devam edelim. Rengarenk noktalardan oluşan bu dairelerin içerisinde hangi harfler bulunmakta? Renkli dairelerin içerisinde yer alan harfler P ve H harfleri. Ekranda bir kez daha renkli daireler ve içlerinde gizlenmiş olan harfleri görebileceksin. Peki bu harfler hangileri? Süren başladı. S ve G harfleri gizliydi. Deniz kızının bulunduğu bu iki resim arasında tek bir fark bulunmakta. İki resim arasındaki tek farkı bulman için sana verdiğimiz süre başladı. İki resim arasındaki tek farkı senin için gösterdik. İlk bakışta tıpatıp birbirine benzeyen bu iki resim arasında da tek bir fark bulunmakta. Peki ama nerede?
İki resim arasındaki tek fark kelebektir. Resimde iki kadın mahkum iki farklı koğuşta kalmakta. Bu kadın mahkumlardan birinin elinde ruj var ve kendine aynadan bakmakta. Diğeri ise düşünceli bir şekilde durmakta. Peki sizce bu iki kadından hangisi hapisten kaçabilir? Sağdaki kadın hapisten kaçar. Çünkü tabakta bir anahtar var. O anahtarla kapıyı açıp hapisten çıkabilir. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.